Beyza bisikletine aşağıda görseli verilen dinamo ve far takmıştır. Beyza bisikletin pedalını çevirdiğinde farın ışık vermesini sağlamaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Far elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Evet, Beyza bisikletin pedalını çevirdiğinde hareket enerjisi dinamo sayesinde elektrik enerjisine dönüştürülecektir. Ve dinamo elektrik enerjisini burada fara geldiğinde far ışık enerjisine dönüştürecektir. Doğrudur. iki. Dinamo elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür. Tam tersi olması gerekirdi. Dinamo hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. üç. Bisikletin tekerinin hareketi artarsa farın yaydığı ışık da artar. Bisikletin tekerinin hareketi arttığında e, hareket enerjisi artacaktır. Yani bu kinetik enerjinin arttığı anlamına gelir. Ve e, daha fazla voltajda e, dinamo bunu algılayacaktır. Bu da ışık enerjisinin daha kuvvetli e, ol-, olacağı anlamına gelir. Yani daha enerjili ışık yayacaktır bu ışık kaynağımız, farımız diyebiliriz. O nedenle cevabımız B şıkkıdır.